Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 8 Ekim 2023. Mayıs'ın sonunda ektiğimiz maralfalfa tarlası burası. O zamana kadar bir geniş şöyle bir videomuz olmadı. Maşallah maralfalfalarımız şöyle boy olarak tarlaya girdiğimizde 4 metreye yakın. Haftaya silaj olacaklar inşallah.
İnşallah.
<laughs> İnşallah diye. Anlatacak bir şey yok. Çok verimli. Bundan da önce de söylüyorduk zaten ne kadar <laughs> verimli olduğunu. Benim oğlan da arka tarafta sinek ısırıyor.
Evet.
Bir yandan da ona bakıyor. Seni de ısırıyor. <laughs> Gel buraya. Evet arkadaşlar, çok uzatmaya gerek yok. Çocuklar sinek yiyor. Ben de şöyle tarlayı uzaktan bir göstereyim.
Oo.
<laughs> Yani verim mükemmel arkadaşlar. Yani o kadar güzel ki hakikaten bunu haftaya silaj edeceğiz ama yani silaj etmeye kıyamıyorum ya.
Arkadaşlar. Ömer'in sinek yedi. Sinek.
O kadar güzel bitki maşallah yani o kadar mübarek bitki yani çok verimli.
Maşallah. Bilmiyorum ben onu.
Şuna baksanıza ya. Yani küçücük bir çelikten dünyanın şeyi oluyor.
Bunu açmıyorum.
Yani mükemmel ya.
Bilmiyorum baba.
Şöyle 50 ton 20 ton diye bir şey demiyorum. Allah ne verirse haftaya kadar ama verim olarak mükemmel yani. Şöyle yukarıdan çekebilsem çok güzel olacak ama yukarıdan çekme şansımız yok.
Evet.
Tarla büyük, güzel.
Evet, güzel.
Maşallah verim de güzel.
Evet.
Elhamdülillah.
Elle tulumla.
Verim güzel mi?
Güzel.
Haftaya silaj yapacağız mı?
Evet.
Hadi bakalım inşallah.
İnşallah.
Kaç ton gelecek? Kaç ton gelecek?
Bence 10. 10.
Sen?
10.
10 ton çok az. Burası 1,5 dekar. 2 dekara yakın.
Evet.
10 ton gelirse zarar ederiz. Yani dekardan biz 20 ton bekliyoruz.
13.
Ama 20 ton belki çıkmayabilir. Çünkü ortalar çok yağışlı diktiğimiz için seyrek oldu.
Baba baba baba.
Şu kenar sıralar çok mükemmel.
Ben gitmek istiyorum.
Çok güzel. İnşallah yani dekar başı 20 ton alsak çok büyük rakam yani.
İnşallah.
20 ton hakikaten çok çok güzel. Tut babacığım, beni de şöyle çek, ben şuraya geçeyim. Oradan beni görsün.
Bak şurada bir şey var.
Elini çek şöyle.
Bak korkuyorum. Burada bir şey var.
Kapak kapak oğlum, bir şey değil. Tarlamız bu şekilde arkadaşlar. Mükemmel. Anlatmaya gerek yok. Buranın yarısı maralfalfa, yarısı pakong bir. Ben hiçbir farkı göremedim. Yani yapı olarak, yaprak olarak herhangi bir fark yok. Ama tabii üstadlar şey diyor, protein değeri çok yüksek diyor.
Evet.
İnşallah öyledir.
Burası sinek var, çok ısırıyor.
Bu şekilde arkadaşlar, fazla uzatmaya gerek yok. Haftaya silaj yaparken inşallah çekebilirsem paylaşırım.
Evet, paylaşırım.
Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Ben de paylaşırım arkadaşım.